Değerli A V M yöneticileri, hepinize merhaba. Sıfır atık yönetmeliğine geçiş sürecinde size yol göstermek için hazırladığımız bu rehbere hoş geldiniz. Biliyoruz bu süreç ilk bakışta biraz karmaşık görünebilir. Ama merak etmeyin, şimdi birlikte tüm bu süreci basit ve uygulanabilir adımlara ayıracağız. O zaman hadi en can alıcı soruyla başlayalım. Sizin alışveriş merkeziniz sıfır atık yönetmeliğinin tüm gerekliliklerini karşılamaya şu anda tam olarak hazır mı? Çünkü bu artık bir tercih değil, operasyonel bir zorunluluk. Devletin belirlediği son tarihler oldukça net ve gördüğünüz gibi A V M'nizin büyüklüğüne bağlı olarak bu tarihler çoktan geçmiş durumda. Eğer henüz sıfır atık sistemini tam anlamıyla kurmadıysanız bu konuyu acilen operasyonel ajandanızın en başına almanız gerekiyor. Bugünkü yol haritamız bu şekilde. Önce sıfır atığın neden bu kadar önemli olduğunu konuşacağız. Sonra işin temel mantığı olan atık hiyerarşisine bakacağız. Ardından A V M'nizde sistemi kurmak için gereken dört adıma, pratik önlemlere ve son olarak da belgelendirme sürecine değineceğiz. Peki ilk bölümle başlayalım. Sıfır atık dediğimizde aklımıza ne gelmeli? İnanın bana bu sadece uyulması gereken bir yönetmelikten çok daha fazlası. En basit haliyle sıfır atık bir yönetim felsefesi. Odak noktası ne? İsrafı daha en başından önlemek ve elimizdeki kaynakları çok daha verimli kullanmak. Yani buradaki anahtar düşünce şu, atığı artık bir çöp olarak değil, doğru yönetildiğinde bir değer olabilecek bir kaynak olarak bakmak. Şimdi gelelim tüm bu sistemin üzerine kurulduğu temel kavrama, atık hiyerarşisi. Bu hiyerarşiyi anladığınızda atık yönetimine bakış açınız tamamen değişecek. İşte sıfır atık felsefesinin adeta kalbi bu piramit. Bize ne yapmamız gerektiğini öncelik sırasına göre çok net gösteriyor. En tepede ne var? Önleme, yani en ideal senaryo atığın hiç oluşmaması. En altta ise bertaraf var. Bu bizim için en son ama en son çare olmalı. Amacımız her zaman piramidin en tepesine oynamak. Güzel, teoriyi anladık. Peki bu sistemi A V M gibi büyük ve karmaşık bir yapıda nasıl hayata geçireceğiz? Aslında yönetmelik bize çok net bir yol haritası sunuyor. Yönetmelik bize diyor ki, bu işi dört basit adımda yapabilirsiniz. bir. Bu işi sahiplenecek bir ekip kurun. iki. Oturup mevcut durumunuzu analiz edin ve sağlam bir plan yapın. üç. Hem kendi ekibinizi hem de kiracılarınızı bu konuda eğitin. Ve dört. Kurduğunuz sistemi sürekli izleyip verileri kaydedin. Hepsi bu kadar. Bu adımlar içinde belki de en kritiği planlama. Çünkü mevcut durumunuzu, yani nereden başladığınızı bilmeden nereye gideceğinizi planlayamazsınız, değil mi? İşte bu aşama o başlangıç noktasını belirleme aşaması. Planlamanın ilk adımı A V M'nizin bir nevi atık haritasını çıkarmak. Mağazalar ne üretiyor, yönetim ofislerinden ne çıkıyor, yemek katından hatta revirden ne tür atıklar geliyor. İşte bu tablo size bu konuda harika bir başlangıç noktası sunuyor.
Peki, şimdi gelelim işin en keyifli kısmına. Tüm bu konuştuklarımızı A V M'nizin koridorlarında, ofislerinde nasıl gerçeğe dönüştüreceğiz? Yani teoriden pratiğe nasıl geçeceğiz? Bazen en büyük etkiyi en basit adımlar yaratıyor. Mesela sadece tekrar kullanılabilir mataraları, kahve bardaklarını ve alışveriş çantalarını teşvik etmek bile tek kullanımlık plastik atığını inanılmaz ölçüde azaltabilir. Bu tür basit hatırlatmalarla hem çalışanlarınızı hem de milyonlarca ziyaretçinizi bu hareketin bir parçası yapabilirsiniz. İşte size hemen uygulayabileceğiniz en etkili stratejilerden biri. Ofislerdeki her masanın altına kişisel çöp kutusu koymaktan vazgeçin. Onun yerine koridorlara herkesin kullanacağı merkezi atık ayrıştırma üniteleri yerleştirin. Bu küçücük değişiklik bile çalışanların attıkları her şeyi bir kez daha düşünmelerini sağlıyor ve kaynağında ayrıştırma oranını müthiş artırıyor. Ve tabii ki başarının en önemli anahtarlarından biri doğru ekipman seçimi. Hem ziyaretçilerinizin yoğun olduğu alanlarda estetik ve kullanışlı toplama üniteleri, hem de operasyonel alanlarda personelin işini kolaylaştıracak endüstriyel çözümler gerekiyor. Unutmayın, bu kutular sizin sıfır atık projenizin görünen yüzü. Bu noktada doğru ekipmanı seçerken profesyonel çözümlere yönelmek işinizi çok kolaylaştıracaktır. A V M'ler için özel olarak üretilen sıfır atık geri dönüşüm kutuları için sıfır atık sepeti nokta com web sitesini ziyaret edebilirsiniz. Geldik son bölüme. Sistemi kurduk. Peki şimdi ne olacak? İlerlememizi nasıl ölçeceğiz ve en önemlisi bu çabalarımızı nasıl resmi olarak belgelendireceğiz? Çünkü unutmayın, ölçemediğiniz şeyi yönetemezsiniz. İşte tüm bu emeklerin sonunda o sıfır atık belgesini alabilmek için Entegre Çevre Bilgi Sistemi, yani kısaca E Ç B S'ye düzenli olarak veri girişi yapmanız şart. Topladığınız her bir atığın türünü, miktarını sisteme kaydetmeniz gerekiyor. Bu, sisteminizin ne kadar başarılı çalıştığını kanıtlamanın ve bu başarınızı resmi olarak taçlandırmanın tek yolu. Peki tüm bu çabaya değer mi? Yarattığı etkiye bir bakın. Sadece bir ton kağıdı geri dönüştürdüğümüzde tam on yedi tane yetişkin ağacı kesilmekten kurtardığımızı biliyor muydunuz? İşte bu kadar somut ve güçlü verileri hem ekibinizle hem de ziyaretçilerinizle paylaşmak projenize olan inancı ve motivasyonu kat kat artıracaktır. Ve sizi bu son soruyla baş başa bırakalım. Sıfır atığa sadece uyulması gereken bir zorunluluk olarak mı bakacaksınız, yoksa bunu A V M'niz için bir verimlilik, prestij ve sürdürülebilirlik fırsatına mı çevireceksiniz? Karar tamamen sizin.